Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Bilgi Sarmal 11. Sınıf Biyoloji Soru Bankası çözümlerine devam ediyoruz. Konumuz sinir sistemi, duyu organları, endokrin sistem, destek ve hareket sistemi ve sinir sisteminde içeren konulardan oluşan Sarmal Test 2, Test 6 diye geçiyor. Sayfa 90 arkadaşlar. Birinci sorumuza başlayacak olursak, aşağıdaki şekilde beyinde bulunan 3 tane zar tabakası gösterilmiştir diyor. Buna göre hangileri doğrudur diye sorulmuş arkadaşlar. Zarlarla ilgili olarak birincisi sert zar tabakası kafatası altında bulunurken ince zar bağ doku liflerinden meydana gelmiştir diyor. Evet, ince zar arkadaşlar bağ doku liflerinden oluşmuştur ve bakın hemen kafatası kemiğinin altında sert zarı ne yapıyoruz? Görmekteyiz. Örümceksi ve sert zar arasında boz bulunur. Bakın örümceksi ve sert zar arasında değil arkadaşlar. Örümceksi zarla ince zar arasında şu bölgede boz sıvısı bulunmakta. Bu yanlış bir ifade. Sert, örümceksi ve ince zarın tamamına meninges adı verilir. Bunların tamamı arkadaşlar meninges zarları olarak adlandırılır. Hatta bu zarların iltihaplanmasıyla menenjit rahatsızlığı meydana gelir. Yani cevabımız 1 ve 3 Denizli olarak bulunmuş olur. Aşağıdaki şekilde omurilikten alınan enekesi gösterilmiştir diyor. Buna göre bir reflekste impulsun izlemiş olduğu yol hangisi gibi olabilir diye sorulmuş. Şimdi impulslarda arkadaşlar iletilirken omurilikte refleks merkezi olarak dorsalden giriyor uyartılar duyu nöronlarıyla ara nöron bakın değerlendiriyor. Bakın ventralden çıkıyor. Bu şekilde aynı yerden çıkabileceği gibi şöyle bakın karşı taraftan da çıkabilir. Özellikle uyku esnasında bakın bu şekilde meydana gelebiliyor. Sağ ayağına iğne batırılan birisi sol ayağını çekebiliyor arkadaşlar. O zaman 4, 2, 5 olabilir. 1, 2, 3 bakın bu şekilde yine dorsalden girmiş. Bakın bu şekilde ventralden çıkmış olabilir. Bu da mümkün. Fakat 2, 3, 5 demiş. 2, 3, 5 böyle bir şey yok arkadaşlar. Dorsalden girmesi lazım. İkisi de bakın ventralden girip de ventralden çıkış yapamaz. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 2 yani Ceyhan olarak bulunmuş olur. Üçüncü sorumuz. Yukarıdaki hormonlardan hangileri hem erkek hem de dişi üreme sisteminde etkilidir diye sorulmuş. Folikül uyarıcı hormon hem erkek hem dişi üreme organını uyarır. Folikülleri dişilerde olgunlaştırır. Erkeklerde seminifer tüpçüklerde spermlerin olgunlaşmaya başlamasını sağlar. LH ise spermleri olgunlaştırırken yine yumurtanın meydana gelmesini, korpus luteum'un oluşmasını, bakın yumurtlama olayını meydana getirir. Ama aldosteron böbrek üstü bezinin kabuk kısmından salgılanıp böbreklerden tuzların ve suyun geri emilimini sağlayan hormondur. Üreme sistemiyle herhangi bir ilgisi yoktur arkadaşlar. Bunun dolayı cevabımız Denizli olarak bulunmuş olur. Dördüncü sorumuz.
Tabloda X, Y, Z hastalıklarına ait bazı açıklamalar verilmiştir. Buna göre hangi hastalık hangisiyle gösterilmiştir diye soruluyor. Parathormonu az salınırsa kaslarda ağrılı kasılmalar meydana gelebilen hastalığımız arkadaşlar tetani adını almaktadır. Çocuklukta tiroksin az salındığı zaman zeka geriliği ve boy kısalığı görülen hastalığımız ise kretinizm, ahmaklık diye geçen hastalıktır arkadaşlar. Cücelik STH'in eksikliğine bağlı olarak meydana gelir. Tiroksinle ilgisi yoktur. Kanda ADH eksikliğine bağlı olarak vücuttan çok su atılır. Biz buna şekersiz şeker hastalığı diyoruz. Şeker atmadan fazla fazla su atılır. Bundan dolayı kanın ozmotik basıncı artabilir. Dolayısıyla yani çok fazla su kaybettiği için kanın yoğunluğu ne yapar? Artabilir. Bu da şekersiz şeker hastalığı olarak ifade edilir arkadaşlar. Beşinci sorumuz görme kusuruyla ilgili olarak hangisi doğrudur diye sorulmuş. Miyop bireyler uzağı net olarak göremezler. Gözümüz optik eksene paralel olarak uzadığı için arkadaşlar görüntü sarı beneğin önüne düşer. Dolayısıyla öne düşen görüntü gerçek yerine çekilmek için kalın kenarlı mercekle bakın düzeltilir. Aynı zamanda bu bireyler uzağı net göremezler arkadaşlar. Doğru bir ifade. Hipermetropta merceğin kırıcılığı normalden fazladır. Hipermetrop bireylerde mercek normale göre incelmiştir arkadaşlar. İncelmiş olan merceğin kırıcılığı azalmıştır. Normalden fazla olan kalın kenarlı mercektir arkadaşlar. Miyop bireylerde ortaya çıkar. Dolayısıyla böyle bir ifade yanlış olur. Astigmatizm ise kalın kenarlı mercekle değil, silindirik kenarlı mercekle düzeltilir. Kalın kenarlı mercekle düzeltilen miyop gözlerdir arkadaşlar. Mercek normale göre kalınlaşmıştır miyop bireylerde ve kalın kenarlı mercekte bakın ne yapılır bu olay düzeltilir. Bundan dolayı cevabımız yalnız bir doğru olarak bulunmuş olur. Altıncı sorumuz hangileri denge olayında görev alıp iç kulakta yer alır diye sorulmuş arkadaşlar. Yarım daire kanalları ile tulumcuk ve kesecikler denge ile ilgili olan kısımlardır. Çekiç süzengi işitmeyle, östaki borusu ise bakın iç basınç dış basıncı bakın dengeleyen orta kulaktaki kısımdır arkadaşlar. Denge ile ilgili olan 1 ve 4 olarak bulunmuş olur. Gelelim 7. sorumuza. Çizgili ve kalp kası ile ilgili hangisi ortaktır diye sorulmuş arkadaşlar. Çizgili kaslarda enine bantlaşma, kalp kasında ise hem enine hem de boyuna bantlaşma ne yapılır? Görülür. Aktin ve miyozin zaten bütün kaslarda vardır. Düz kasta bile var arkadaşlar. Miyofibriller diye geçer. Yine oksijenli solunumu her iki kasımız ne yapabilir? Gerçekleştirebilir. Bu şekilde zaten kendi enerjisini kaslarda hücre olduğu için kendisi üretir. Verilenlerin tamamı arkadaşlar her iki kas için de ortaktır.
Mideden gelen asidik kimusun pH'ının artırılması sürecinde, yani pH'ın artması, bazik ortama kayması olaylarında hangileri etkilidir diye sorulmuş. Hidroklorik salgısı, HCl salgısı tam tersi midenin asitleşmesini sağlar. pH'ı artırma değil, tam tersi azaltır iyice. Safra, karaciğerin üretmiş olduğu safra kesesinden gelen safra ve bikarbonat iyonları arkadaşlar ne yapar? Pankreastan gelen pH'ın artmasını, ince bağırsağın bazikleşmesini sağlayan iki tane salgıdır. Dolayısıyla cevabımız 2 ve 3 Denizli olarak bulunmuş olur. Gelelim 9. sorumuza. Besinlerin sindirimi sırasında meydana gelen aşağıdaki olaylardan hangisi sadece ince bağırsakta gerçekleşir demiş. Mekanik sindirim ağız, mide, ince bağırsak her yerde olur. Kimyasal sindirim yine ağzımızda şekerler, midemizde proteinler, ince bağırsağımızda ise her türlü besinin sindirimi meydana gelir. Peristaltik hareketler yol boyu bakın bu şekildeki hareketlerdir. Her tarafta meydana gelir. Mimik borusundan itibaren başlar. Bağırsaklarda bakın gerçekleşebilir. Besinlerin emilimi de yine ağızda, midede ve ince bağırsakta olur. Fakat yağların hidrolizi lipaz enzimi ile pankreastan gelen sadece arkadaşlar ince bağırsakta gerçekleşir. Dolayısıyla cevabımız Denizli olarak bulunmuş olur. 10. sorumuz karaciğerde diyor. Aşağıdakilerden hangisi üretilemez diye sorulmuş. Albümin, globulin gibi proteinler, kanın ozmotik basıncını ayarlayan proteinler karaciğerde üretilir. Safra yine yağların mekanik sindirimi sağlayan safra karaciğerde üretilerek safra kesesine depolanır. İnce bağırsağa daha sonra gönderilir. Maltaz enzimi disakkaritaz enzimlerindendir. Bunu ince bağırsak kendisi üretir. Karaciğer böyle bir enzim üretmez. Eritropoietin hormonu karaciğer üretir, böbrek üretir. Bu şekilde alveolar üretimi hızlandırılmış olur. Yine fibrinojen kanın pıhtılaşmasını sağlayan proteindir arkadaşlar. Karaciğerde bu üretilebilir. Bundan dolayı cevabımız Ceyhan olarak bulunmuş olur. 11. soru aşağıda sindirim kanalının iki farklı kanalı gösterilmiştir diyor. Buna göre KVR kanallarından alınan sıvı örneklerinde hangileri ortak olabilir diye sorulmuş. Şimdi koledok kanalı safrayı taşıyor. Wirsung kanalı ise pankreastan gelen altın kızlar kodlamasıyla verebileceğim enzimleri taşıyor. Amilaz, lipaz, tripsinojen, kimotripsinojen, nükleazlar ve karboksipeptidaz enzimlerini. Dolayısıyla hormon diyemeyiz. Koledok kanalı bakın bile safra taşıyor. Hormon taşımaz ikisi de. Enzim sadece Wirsung kanalı taşıyor ama su her ikisinde ortak olarak bulunabilir. Bundan dolayı cevabımız yalnız 2 olarak bulunmuş olur. 12. ve son sorumuza bakacak olursak testimizin Aşağıda kasılma ve dinlenme sırasında bazı maddelerin değişimi gösterilmiştir diyor. Buna göre hangileri doğru eşleştirilmiştir? Şimdi kaslar kasılırken örneğin çizgili kas ise bu laktik asit fermentasyonu yapmaya başlayabilir. Bir süre sonra artış gösterebilir laktik asit miktarı. Y kreatin fosfat miktarı dinlenirken tekrardan üretilmiş. Yani kasılırken kreatin fosfat harcanır. Şuradaki fosfat ADP ile birleşerek ATP üretimi meydana getirilerek o ATP'ler hazır ATP'den sonra kullanılır. Tekrar dinlenme anında ise kreatin fosfat yeniden ne yapılır? Üretilir bir dahaki kasılmaya hazır olması için. Yine karbondioksit miktarı kasılma esnasında oksijenli solunum gerçekleşebileceği için oksijen harcanarak glikozla beraber karbondioksit ve suya dönüşürken ATP'de açığa çıkmış olabilir. Dolayısıyla bunların tamamı arkadaşlar gerçekleşebilir bu olaylar esnasında. Cevabımız Edirne olarak bulunmuş olur. Evet, bu şekilde sarmal testimizi bitirmiş olduk. Bir dahaki derslerimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Kolay gelsin.